Değerli izleyicilerimiz, Sapanca'daki yolculuğumuzun sonuna gelirken çok değerli bir abimiz var. Erol Kaya. Türkiye'de dış mekan süs fidancılığı denince ülkemizin yüz akı, gerçekten ülkemizde bu işi en iyi yapan isim. Yüzlerce kişiye istihdam sağlıyor, ülkeye döviz kazandırıyor, ülkenin gururu, medarı iftiharı. Abi yine maşallah döktürmüşsünüz. Kaç bin çeşit ürün var, kaç tane ülkeye ihracat yapıyoruz, ülke ekonomisine katkımız ne?
Efendim, yüzlerce çeşit şu anda gördüğünüz gibi ürünlerimiz var. Bu ürünlerin bundan 10 sene 15 sene önce %90'ı yurt dışından ithalatla karşılanıyordu. Ama bugün itibariyle biz bu bitkileri artık kendimiz öz topraklarımızda yapıyoruz. %100 tamamen yerli ve yurt dışından ithal eden bir ülkeyken şimdi ihracat yapan bir ülke haline geldik. Bu da çok çalışmayla olur.
Evet, hangi ülkelere ihracat yapıyoruz Erol abi?
Biz şu anda Türkiye Cumhuriyetleri olmak üzere Arap ülkeleri, şu anda Avrupa'ya da başladık. Avrupa kapılarını da açtık. İnşallah sektör olarak da şey olarak da Türkiye'nin önü açık. Yeter ki biz üretelim. Biz yine sloganımız üretim, üretim, üretim. İhracat, ihracat, ihracat.
Ve son günlerde şu da konuşuluyor. Ülke toprakları oldukça verimli. Yeter ki ekilsin, biçilsin deniyor. Siz de bu sektörün göz bebeği işi yapıyorsunuz abi.
Aynen öyle. Biz sadece devletimizden şunu bekliyoruz. Biz kredi de istemiyoruz, para da istemiyoruz. Bize kullanılmayan devletin elindeki hazine arazileri uzun vadeli bize kiraya verilsin. Bizim gibi üreticilere. Biz de devletle sözleşme yapalım. Buradan ürettiğimiz bu bitkileri yurt dışına satacağımıza dair bize bunlar bile yapılsa bu sektör önü daha da açılır.
Yani böylesine büyük bir sektörde birinci öncelik diyorsun üretim yerinin, arazisinin ve bu bitkilerin istihdam olunması.
Evet. Aynen öyle. Arazi ne kadar büyük ve hepsi bir yerde olursa, toplu arazi olursa dünyada rekabet gücünde o kadar olur.
Mesela en verimli araziler nereler? Burası Sapanca verimli.
Şu anda dünyanın, ben Türkiye olarak da söylemiyorum. Ben dünyada gezmediğim ülke kalmadı. Dünyada en verimli ovalar Sakarya. Allah buraya her şeyi vermiş. İşte görüyorsunuz. Şu renklere bakın. Şu kaliteye bakın. Tabi bunun yanında da çalışmak gerek.
Eyvallah. Erol abiye çok çok teşekkür ediyoruz değerli dostlar. Gerçekten ülkemizin yüz akı gece gündüz çalışıyor. Bu gördüğünüz ne kadar bitki varsa kendi topraklarımızda üretiliyor %90'ı ve yurt dışına ihracat sağlanıyor. Emeğine sağlık, yüreğine sağlık diyoruz. Erol abigiler çoğalsın diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.